<laughs> Kazandık.
Ya. İçinizden birine sorular soracağız ve diğer arkadaşımızın cevaplarını bilmeye çalışacağız. <laughs> Tamamdır. Sence kız arkadaşın topuklu ayakkabıyla tüm gün gezebilir mi?
Gezebilir, evet.
Önce ayakkabıyı mı yoksa kombini mi seçer?
Önce kombini seçer.
Ayakkabısı vuruyor olsa bile de yine de bütün gün katlanabilir mi?
Katlanır, evet.
Ayakkabıda hangi renkleri tercih edersin?
Siyahı tercih eder genelde.
Siyah. Tamam. Yılbaşında evde mi yoksa dışarıda mı takılmak ister?
Dışarıda takılmak ister.
Dışarıda. Tamam.
Evet.
O zaman Ece'yi davet edelim biz. Yılbaşında evde mi yoksa dışarıda mı takılmak istersin?
Dışarıda.
Dışarıda. <laughs> Topuklu ayakkabıyla tüm gün gezebilir misin?
Gezerim.
Önce ayakkabıyı mı yoksa kombini mi seçersin?
Kombine.
Kombin. 3'te 3 gidiyoruz.
Oo.
<laughs> Ayakkabısı vuruyorsa yine de tüm gün buna katlanır mı?
Katlanırım.
<laughs> Bayağı iddialıyız. Ayakkabıda hangi rengi tercih edersin?
Siyah.
Siyah.
<laughs> Siyah kadınıyım.
Tamam. O zaman ayakkabı 5'te 5 oldu. O yüzden sizlere ayakkabı hediye ediyoruz.
Gerçekten mi?
Ben size hemen modelleri gösteriyorum. Çizme mi?
Evet.
Kaç numara giyiyorsun?
39.
39. Tamam. O zaman 39 numarayı Yalçın abiden istiyorum hemen. Yalçın abi açmıyor.
Aha, dolandırıldık gerçekten.
Ayakkabıyı alıp gitmiş olabilir mi? <laughs> Hediyemiz geldi. Buyurun Ece Hanım.
Ya çok teşekkür ederim.
Şöyle.
<laughs> Çok güzel. Buraları kessek de ben giysem olur mu?
<laughs> Giyecek misin? Evet. Hayırlı olsun.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Güzel günlerde kullanın kızlar.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Mutlu mutlu yıllar diliyorum size.
Teşekkürler.
Güzel bir 2026 olsun.
İnşallah hepimiz için.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>